Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle buzlu kahve tarifi paylaşacağım. beş dakikada hazır olan bu tarifime geçmeden önce kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız beni çok mutlu edersiniz. İlk olarak tarifim için elimde bir adet büyük boy kavanoz olması gerekiyor. Ardından kavanozun içerisine üç tatlı kaşığı kadar granül kahve ekliyorum. iki tatlı kaşığı kadar da şeker ilave ediyorum. Ardından elimdeki meşrubat bardağının ölçülerine göre de süt ilavesi yapacağım. Parmağımla göstermiş olduğum yer buz için bıraktığım pay oluyor. Siz de elinizdeki bardağa göre ölçü kullanabilirsiniz. Ardından kavanozun kapağını kapatıp üç dakika kadar çalkalayacağız. Bu esnada içerisindeki kahve ve şeker de eriyecek. Gördüğünüz gibi çalkaladıktan sonra bayağı bir köpürdü. Bu köpük çok güzel bir lezzet veriyor buzlu kahvemize. Elimdeki meşrubat bardaklarına biraz buz koyup üzerine ekleyeceğim. Dediğim gibi elinizdeki bardakların ölçüsüne göre yapmanız daha sağlıklı olacaktır. Çünkü buz da ilave ediyoruz. Vermiş olduğum ölçülerle bu meşrubat bardaklarında iki kişilik kahve elde etmiş oldum. Siz isterseniz daha sert kahveler seviyorsanız kahve miktarını arttırabilirsiniz. Şeker oranını da arttırabilirsiniz. Daha fazla kişiye servis edecekseniz de ölçüleri arttırarak rahatlıkla bu tarifimi yapabilirsiniz. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Her salı ve cuma günleri yüklediğim tariflerime ulaşmak için de kanalıma abone olursanız çok sevinirim.